Ayşenur Balcı podyumda.
Çok şeker hadi hop, give me five. Küresel dünya, küresel life. Kes raconunu Amerikan havası. Sokak arası mafyası, fight is fight. Hayt bire var mı yan bakan? Delikanlılık öldü mü? İmaj yeniledik sadece be babam. Şu adaptasyonu gördün mü? Oh, Suyundan da, oh, şuyundan da, oh, boyundan da koy koy. Oh, Suyundan da, şuyundan da, buyundan da koy koy. Dibe vuruyor her şey ta dibe. Analizi sentezi var bir.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Modellik yapıyorum ve İtalya'da bir modacının, bir İtalya'da bir kostümcünün kostümlerinin kataloğunun çekimi için modellik yapacağım.
Peki.
Kostümcünün kostümleri oluyor bunlar.
Onlardan biriylesin.
Evet.
Peki gel bakalım. Ezgi.
Ben anlamaya çalışıyorum da o yüzden <laughs> bakıyordum.
Hani biz kostüm kiralıyoruz ya.
İtalya'da. Hı hı.
İtalyan bir kostümcünün kostümlerini ko- e, kostümlerini giydim, modellik yapıyorum yani.
Ne kostüm peki bu?
Normal kostüm kiralayan yerler hani bize veriyor.
Tamam. Hayır hayır. Kostümcü ya.
Kostüm veriyorlar işte, İtalyan kıyafet, kostüm bilmem ne. Normal kostümler.
Yani hangi kategoriye giriyor onu soruyorum.
Ya biz maskeli bilmem ne konseptler, konseptlerde şey yapıyorduk ya.
Tamam. İşte mesela konsept. Tamam. Ha, tamam. Onda hemfikiriz.
Anladın ama ne duymak istiyorsun ama.
Neyi duymak istiyorsun? Maskeli balo mu? İşte çaça gecesi mi?
Dönem mi?
Dönem vesaire, e, dönem vesaire yani maskeli bola falan değil.
Dönem mi? Hangisisin? Dönem misin?
Ya dönem tarzı mesela kıya...
Ya bütün kostümler var.
Ay neden bu kadar çok soru soruyorsun sen?
Bu da onlardan biri.
Anlamadım, anladın.
Artık kim ne için alırsa. Girme oralara.
Anladığın bir şeyi neden tekrar tekrar soruyorsun onu anlamıyorum.
Ben
beş on kez üst üste neden <laughs> soruyorsun Ezgi?
anlamadım çünkü. Kostümcüdeyim diyorsun.
Aa, kostümcü de- denildi. Nereden almak istiyorsan oradan alırsın. Fark eden bir şey yok ki. Ya, tekrar tekrar sormanı anlamıyorum. Çok saçma. Çok önemli bir şey de değil bence yani.
Tamam, ben anladım onu. Ha, anlamadım ben, hala anlamadım.
Fark edilen bir şey değil. Üstümde İtalyan bir modacının ya da bir kostümcünün kıyafeti var ve ben modelim.
Tamam. Ya bak şunu söylesen.
Anlaman gereken bu.
Heh, sen şuna modacı desen diyeceğim ki.
Modelim, kostümcü, modacı, kostümcü. Yani ben modelim diyorum sana. Konseptim bu. Okey.
Tamam, modacın tamam peki. Kostüm yapan çok yaratıcıymış. Ee, hiçbir konsepte sığmayan bir ko- kostüm yapmış. Ama sen çok güzel taşımışsın. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ezgi.
Ee, burada herkes bir şekilde konseptlerini çantayı dahil etti. Hani ben şu an sende çanta olmayışını sormak istiyorum.
Kostümcünün çekimine gidiyorum.
Yo, fark etmez.
Yani katalog olacak. Bu bizim kataloglarda baktığımız şeyler.
Ee, ben taç ben taç devir etmeye gitmiştim ama yine de çantam vardı. Ee, şarkıcı olanlar oldu, yine de çanta almak zorunluydu ki ben bunun için daha önce puanım bile düşmüştü.
Takmadığınız... Ben burada birçoğumuzun takmadığını ve kendimin de takmadığını biliyorum birkaç defa. Şimdi bu senin mi gözüne batıyor? Hayır, ben, ben takmadım burada bir defada.
Yo, aynı şeyi ben yaşadığım için sana soruyorum.
Aynı şeyi yaşamış.
Bana ba- bana bana bu şekilde soruldu buradan.
Ben de yaşadım ama... Ben de yaşadım ama bana bunu kimse çevirmedi.
Buradan bana soruldu.
Sende bir şey var. Teşekkür ederim Ezgi. Ben böyle geldim. Kusura bakma.
E tamam, hayır yani bunu söyleyebilirsin öyle.
Ya ben böyle geldim.
Ayşenur puan kaybettiğini de söyledi bu sebeple. Yani onu da o yüzden buna mı takıldın dediğin zaman o da puan
Ben de kaybettim, evet söylüyorum.
Tabii ki buna takıldım yani.
kaybettiğini söyledi.
Ee, sadece sordum hani çantanın nerede olduğunu, bilerek mi almadığını, unuttuğunu mu belirtebilirsin.
Tamam, bunun farkındayım. Yok, orada zaten.
Ben kafandaki e, aksesuarı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Makyajınla birlikte çok güzel olmuş. Onun dışında yani yakışmış. Model olarak bence çok güzel bir fotoğraf verebilirsin ama yani öyle. Senin verdiğin tepkilerden dolayı böyle söyleyeceğim şeyler genelde ağzıma tıkanıyor.
Çok teşekkür ederim.
O yüzden yani bu kadar.
Teşekkürler.
Nihal.
Bence aykırı olmak her zaman tarz olmak anlamına gelmiyor. Ben seni beğenemedim.
Anlamadım.
Bence buralarındakiler...
Teşekkür ederim.
Bir teşekkür etme, yorumum bitmedi
Bir müsaade
Ben
ya.
et Ayşenur.
seni beğenemedim dedin. Az önce bana yaptığını yapıyorum.
Ben sürekli teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Ya pilli bebek gibisin. Bir dur, bitireyim ondan sonra devam edersin.
Dinliyorum Nihal.
Ee, burandaki tüller, o ışıltılar, o kafandaki bence fazla olmuş. Üstüne üstlük ben o renk ruju da sana yakıştıramıyorum. Ve o çizmeleri kaçıncı giyişin, galada bile kullandın. Yani aslında o üstündeki şey güzel. Ya üst- o üstündeki o pırıltıları çıkarsaydın, o kafandaki olsaydı. Yani ben seni fazla fazla buldum. Abartmak her zaman tarz olmak değil, sen hep bu yönde giyiniyorsun.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti, devam. Teşekkür edebilirsin.
Teşekkürler.
Hı hı.
Çiğdem.
Ayşenur e, bakınca böyle bebek gibi, ufak bebeklere tütü giydir, tütü galiba onun adı. E, ona benziyor.
Evet.
Ben çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Bence kostüm demendeki kasıt şuydu, belki yanlış da olabilir, düzeltebilirsin.
Yo, başındakinden dolayı falan.
Hani biz kostüm mü bu, kos- kostüm gibi deriz diye mi acaba çekindin?
Öyle diyoruz yani, üniforma diyoruz, kostüm diyoruz, kostüm kostüm diyoruz.
Yo, demene gerek yok. Çok güzel. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben seni burada görünce mutlu oluyorum. Çok güzel bir renk olduğunu düşünüyorum. Ben seni görünce e, hoşuma gidiyorsun her zaman.
Çok teşekkür ederim.
Sara.
Yakıştırıyorsun yani.
Yani farklısın ama e, çok karışık gözüküyorsun. Belki Nihal'in dediği gibi üzerindeki tülü çıkartsaydın kafandakiyle altındaki eteğin, yani elbisenin etek kısmı e, daha iyi durabilirdi tek başına. Böyle reyonlarda yapay bebekler olur ya, giydirirsin falan böyle üstüne kostüm, onlar gibisin.
Teşekkür ederim.
Özden.
Ayşenur, ben de senin burada olduğuna seviniyorum. Ben de senin burada bir renk olduğunu düşünüyorum. Siyah bir renk olduğunu düşünüyorum. Bugün çarşamba gününü çekiyoruz. Ee, üçüncü gündür ve bundan önceki haftalarda da hep siyah olarak geldin. Ben renkli giymekten çok hoşlanmıyorum. Kendime siyah yakıştırıyorum. Ama ben burada eleştirildim. Arkadaşlarım da eleştirmiyor. Bunu çok kez dile getirdim. Ee, ben mesela az önce beni Kemal Bey eleştirdi. Artık hani bir sürü ço- e, sürekli çorap giyiyorsun farklı renklerini diye ama ben farklı tarzlar yapıyordum. Sen sürekli siyah geliyorsun. Üzerindeki güzel mi güzel ama çantanın olması gerekiyor. Ben bir kere buraya çantasız çıktım. Onda da konseptim sunucuydum. Ee, hani Öykü Hanım da çantasız çıkıyor ve elimde kartım vardı, anladın mı? Destekli bir konseptti. Senin konseptinin destekli olduğunu da düşünmüyorum. Yani eksik ve saygısızlık olarak düşünüyorum bize.
Bitti mi?
Çünkü çanta yüzünden, hayır bitmedi, devam ediyorum, devam ediyorum.
Bitti mi? Okey, dinliyorum.
Teşekkür edeceksin birazdan, merak etme. Ee, burada çantası yüzünden puanı kırılan arkadaşlarım da var. Buna saygısızlık olarak düşünüyorum. Uyumlu ya da uyumsuz bir şey almalıydın.
Siz sadece yazıp, çizip, karalayıp insanları inandırmaya çalışırsınız ama sadece kendiniz inanırsınız diyorum.
Ben olan tabloyu söylüyorum.
Başka bir şey demiyorum. Teşekkür ederim sana. Sana da teşekkür ederim.
Zaten başka bir şey diyemezsin. Teşekkür edersin sadece.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim Ayşenur.
Teşekkürler.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.